Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiği zaman karşısında büyük bir Yahudi topluluğu vardı. Onlarla anlaşarak Aleyhisselatü Vesselam şehir devleti anayasasını imzalamıştı. Fakat Yahudiler daha sonra yaptıkları bu antlaşmalara, verdikleri sözlere bağlı kalmadıkları için onlarla bir takım mücadeleler, hatta savaşlar meydana gelmişti. Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Yahudiler kendilerini üstün görüyorlardı ve son peygamber kendilerinin dışındaki bir kavimden gönderildiği için hasetlik ederek ona iman edememiş, etmemişler. Yahudiler Hazreti Peygamber'i, Kur'an'ı ve Müslümanları hafife almışlardır. Onları küçük görmüşler, kibirlenmişler, her fırsatı değerlendirmişlerdi. Mesela Yahudiler Hazreti Peygamber'e eğer sen Kur'an'ın hak kitap olduğunu söylüyorsan ya Muhammed, peki niçin biz Kur'an'ı Tevrat ve İncil gibi derli toplu olarak göremiyoruz deyince, bunun üzerine Allah'ın Resulü Yahudilere dedi ki, Allah'a yemin olsun ki sizler de Kur'an'ın Allah katından indirilmiş olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Siz ayrıca bu gerçeği Tevrat'ta da okumuştunuz. Şayet insanlar ve cinler Kur'an'ın bir benzerini meydana getirmek için bir araya toplansalar buna güç yetiremezler buyurdu. Yine Yahudiler Hazreti Muhammed'i zorda bırakmak için Allah'ın şanına yakışmayan şu soruyu sormuşlar. Ey Muhammed, sen Allah'ın her şeyi yarattığını iddia ediyorsun, söylüyorsun. Peki Allah'ı kim yarattı? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buna çok kızdı ve rengi değişti. Bunun üzerine Kul huvallahu ahad, Allahu samed, İhlas suresi indi. Allah doğmamıştır ve doğurmamıştır.